Bakın geçtiğimiz hafta içinde pazar gününden perşembe gününe kadar beş gün Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için Amerika Birleşik Devletleri'nin New York şehrindeydik. Konakladığımız otelin bulunduğu beşinci cadde denilen o uzun bulvarda dünyanın birçok ülkesinin büyük markalarını görüyorsunuz. Aynı caddede dünyaca tanınmış bir teknoloji markasının da mağazası var. Tabii bizim toplantı ve görüşmelerden dolayı görme fırsatımız olmadı. Ama arkadaşlarımız şahsıma aktardılar. O teknoloji mağazası yirmi dört saat açık. Normalde akşam saat yirmi ikide kapanıyor. Ama o yirmi dört saat açık. yirmi dört saat boyunca yeni çıkardığı telefonu satın almak için mağazanın önünde kuyruk oluşuyor. İnsanlar o marka telefonun yeni modelini alabilmek için gece dahil saatlerce kuyrukta bekliyorlar. Bu marka hemen her yıl yeni bir model çıkardığı halde modeller arasında, onu da söyleyeyim, çok büyük farklılıklar da yok ha. Evet. Markanın sahip olduğu güç, prestij ve tanınmışlık sayesinde mağazaları önünde bu uzun kuyrukları oluşturabiliyorlar. Burada zaten birçok arkadaşımız, dostumuz da bunu biliyor. Dikkatinizi çekiyorum. Aslında satılan telefon değil, satılan o telefonun markası. Bak, yenisini aldım. Bu. A B D ekonomisine baktığınızda ekonomiyi ayakta tutan ve büyüten gücün bu ve buna benzer markalar olduğunu görüyorsunuz. Japonya ekonomisi aynı şekilde. Kore aynı şekilde. Almanya, İngiltere, diğer büyük ekonomiler aynı şekilde. Küresel markaları sayesinde istikrarla büyüyorlar. Türkiye geçmişte yaşanan tüm olumsuzluklara rağmen, ekonomideki tüm belirsizliklere rağmen böyle küresel markalar oluşturmayı başardı. O markalarımızı da bir kez daha tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyorum. Mesela Avrupa'da güçlü markalarımız var. Ama bunu bizim dünyaya da yaymamız gerekiyor. Ancak bunlar tabii bir elin parmakları kadar. Bize bu yetmez. Bizim artık ufukları zorlayan potansiyelimize denk düşecek yeni markalar üretmemiz lazım. Daha çok, daha güçlü, daha fazla tanınmış markalara ihtiyacımız var. Bunu da yaparız. Ve ben yapacağımıza gönülden inanıyorum. Türkiye İhracatçılar Meclisi bu güzel hedefe inandı ve bir süredir bu hedef yolunda çok başarılı çalışmalar yapıyor. Araştırma geliştirme konusunda, markalaşma konusunda, özellikle de inovasyon konusunda TİM'in yaptığı çalışmaları izliyoruz. Takdir ediyoruz.
Kendilerine de burada bir kez daha bu gayretleri sebebiyle ayrıca teşekkür ediyorum.